Evet arkadaşlar, şimdi çok ünlü bir şefle beraberiz. Bize bize ne göstereceksin abi bugün?
Balık sosu abi.
Balık sosu. Bu neyli balık sosu?
Fish and chips.
Fish and chips, yani beyaz balık sosu.
Beyaz balık. Aynen.
Ne var sosumuzda?
Bira var. Un var.
Bira var.
Yumurta var.
Yumurta.
Karabiber, tuz.
Kaç tane yumurta var?
Üç tane yumurta var.
<laughs>
Üç tane de biramız var.
Tamam. Başlıyoruz abi. İzliyoruz.
Başlıyoruz abi. Birisini ilk defa kırdık.
Tamam.
Bu. Şimdi geçeceğiz sunuma.
Tamam. Elimizi yıkıyoruz ön- hemen.
Evet.
Kurutuyoruz. Çok enteresan. Ben ilk kez görüyorum bu.
Şimdi bunu çarpıyoruz.
Tamam.
Böyle. Yumurtanın sarısı dağılsın.
Tamam.
Şimdi ununa geçiyoruz.
Okey.
Koyulaşsın.
Süper. Bu sosu her balıkta kullanıyor muyuz?
Aynen. Her balıkta değil. Sadece fish and chips beyaz balık.
Beyaz balık değil mesela levrek olur mu?
Levrek olmaz.
Ha, kotta. Sadece kot, kot. Yani morino balığında.
Aynen. Aynen.
Bu morino balığının eee, sosu. Anladım. Hemen ustam şöyle kenardan da çekiyorum. Bu sosa başka bir şey koyuyor muyuz? Bu halde mi?
Yok. Biraz da tuz.
Biraz tuz ve karabiber.
Karabiber. Aynen.
Çok güzel. Yumurtalarımız burada. <laughs>
Biraz tuz.
Tuzumuzu attık.
Biraz karabiber.
Biraz karabiber.
Aynen.
Olayımız bu.
Olayımız bu.
Süper, harika. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Ve bakıyoruz nasıl duracak şimdi. Duruyor işte.
Bu halde durdu, bitti.
Bu. Bitti.
Çok güzel. Olay bu yani.
Aynen.
Eline koluna sağlık.
Sen de sağ ol.